Pablo Picasso'nun Guernica adlı tablosuyla birlikteyiz. Picasso konu arayışı içerisindedir fakat aklına bir türlü fikir gelmemektedir. Ta ki Hitler'in İspanya'nın Guernica şehrini bombalayana kadar. Bir odanın içerisinde ışıklar ardına kadar yanık olsa da tablonun karanlık olduğunu görebiliyorsunuz. Savaş sırasında yaşanan olayları yansıtan bu tabloya dışarıdan bakan ve hayretler içerisinde odayı seyreden bu şahıs belki de biziz. Lambanın göze benzediğini görüyorsunuz. Ressam aslında bu savaşın herkesin gördüğünü biliyor. Ve Allah'ın da. İspanya'nın simgesi olan boğa bir tarafı alev almış. Ve tablonun en çarpıcı yeri, bir anne feryatlar içerisinde, çocuk kucağında cansız. Figürlerin üzerindeki yazıları görebiliyorsunuz. Gazete kağıtları olabilir. İnsan hayatının ne kadar da değersiz olduğunu gösteriyor. 50 kişi öldü. Ne kadar kolay, değil mi? İşin acıklı kısmı, biz her gün bu tabloyu görüyor fakat artık hayret etmiyoruz.